En büyük Fenerbahçe geldi. Abi benim büyük Galatasaray kardeşim burada. Ne haber?
Artık o işler bitti değil mi? Cihan, bu odaya giren herkes Galatasaraylı.
Ben Galatasaraylıyım. Şimdi şöyle yapacaktık. Ben Fenerbahçe forması getirecektim. Ama sen yok dedin. Ama ben sana milli takım forması getirdim.
Yok mu dedi? Helal olsun.
Anlaşıldı. Milli takım forması getirdim sana.
Oo, Kerem Aktürkoğlu arayalım.
Bak bak bak.
Bak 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 bak.
Aa!
Evet.
Çok güzel. Oha, çok güzel.
Babacığım. Güzel mi? Oldu mu?
Çok mutluyum. Çok teşekkür
Hadi teşekkür et o zaman.
Ya tamam tamam böyle
ederim.
Tamam abi. Ama sen gül diye geldik.
Çok teşekkür ederim hepinize.
ağlamak yok.
Sen çok büyük savaşçısın kardeşim benim. Hepimiz seni çok seviyoruz, çok dua ediyoruz sana.
Sağ olun, sağ olun. İyiyim abi, daha iyi olacağım sizin sayenizde. Merhaba. Seni çok seviyorum ben.
İyi gördüm seni. İyi gördüm seni ya. Kardeşim ne kadar güçlü müsün sen? Maşallah maşallah.
Daha güçlü olacağım hep.
Maşallah. Ne zaman iyi maça bekliyor, tamam mı?
Geleceğiz. Hep beraber geleceğiz.
Teşekkür ederiz.
Siz kendinize iyi bakın.
Çok öpüyorum seni. Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Başkanım, ben İstanbul'a gelince sizinle konuşmak istiyorum, olur mu?
Sen şu an transfer bile isteyebilirsin.
İstanbul'a bekliyorum en kısa zamanda.
Geleceğim inşallah, geleceğim.
Sizi gördüğümüz zaman seviniyoruz yani. Yani çok geçmiş olsun diyorum. İnşallah en kısa zamanda da buluşuruz tekrar.
Fener maçına geleceğiz başkanım.
Ziyaretinize gelmek.
Fener maçına.
Gel.
Efendim?
Fener maçına geleceğiz.
Tabii tabii. Şampiyonluk maçı olacak o.
Başkanım, İstanbul'a geldiğimde konuşmak isterim sizinle.
Tabii ben sizi maça, Fener maçına getireceğim, söz.